Günaydın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. İnekler toplanmaya başladı. Bunları şimdi buradan kimi geldi kimi gelmedi yine de. Barajın kenarına haydayacağız bunları artık. Yürü ma. Yürü. Yürü. Kalkma. Kalk. Pişt. Hadi. Yürü. Üç. Haydi yürü bak. Yürü bak. Hadi. Gel bakalım. Kendini okşatacak. Gel bakalım. Hadi. Kaşığı verince şey yaptı. Gel bakalım sen de. Gel. Gel bakalım. Bu da kaşıtacak kendisini. Hadi yürü bak. Yürü bak hadi. Geç. Hadi. Yürü. Hadi bak. Hadi. Yürü bak. Hadi bak. Hadi. Geç bak. Geç bak. Geç. Geç şöyle. Bak bak nereye gidiyor. Geç şöyle. Geç şöyle. Yürü bak. Geç. Haydi. Haydi. Haydi bak. Geçin. Yürü aşağı. Yürü aşağı. Yürü. Haydi. Geç. Haydi bak. Haydi. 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 Yürü bak. Yürü bak. Hadi. Yürü. Haydi bak. Haydi. Haydi. Yürü. Haydi. Haydi. Bunların hepsi yok ama arkadan hepsi iniyor aşağı. Daha kimleri gelmemiş.
Hadi yürü bak. Hadi. Gel bakalım. Gel. Duramıyor. Yürü hadi. Yürü. Haydi bak. Haydi. Hadi. Yürü. Ben bunları bu şekilde haydedim. Bunlar artık barajın kenarına yayla yayla gidiyor. Yürü. Burada da var, onlar da haydiyem. Bunlar da karabaş otu arkadaşlar. Açmaya başlamış. Bunlardan da arılar çok güzel bal yapıyor. Benim bu bölge olduğu gibi bunlardan dolu. Yani burada çok. Geçin bak. Geç. Geç. Hadi. Geç şöyle. Yürü. Yürü lan. Yürü. Yürü. Hadi. Yürü. Bak, bak, bak. Şş, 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 şş. Hadi. Şş. Yürü. Yürü aşağı.
Yürü. Hadi bak yürü. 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 Bak bak. Bak. Yürü. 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 Hadi bak. Hadi bak. Yürü hadi. Şşş. Hadi lan. Hadi. Haydi. Yürü. Yürü. Hadi. Haydi bak. Yürü. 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 Şş, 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 şş. Haydi. Yürü bak. Haydi bak. Yürü. Bunları bu şekilde aşağı bastım. Gidiyor artık. Bunlar barajın kenarında yayılacaklar. Orada yatacaklar. Buradan herkese tekrardan Balıkesir'den selamlar arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.